Katatoni genel bir sendrom aslında. Psikiyatrideki değişik hastalıklarla özellikle şizofreni daha da sık olarak depresyona eşlik eden bir durumdur. Aynı zamanda bir takım tıbbi durumlar da ortaya çıkan nedir özeti? Hareket ve konuşmanın azalması, kişinin yemekten içmekten kesilmesi, etrafa olan ilgisinin azalması gibi, hatta hareket etmemesi, bir takım istek ve emirlere karşı gelmesi, yani olumsuz bir tutum takınmasıyla karakterize bir durumdur. Şizofreni de bazı kişilerde, bazı epizotlarda katatonik özellikle eşlik ediyor. Katatoninin diğer şizofrenin alt tiplerine ya da diğer özelliklerinden farklı olarak benzodiazepin grubu ilaçlara ve elektrokonvülsif terapiye çok olumlu yanıt verdiğini biliyoruz. Ama dediğim gibi katatoni eşittir şizofreni diye düşünmek yanlış. Başka psikiyatrik rahatsızlıklarla da ortaya çıkabilecek bir durumdur.